Merhabalar, <clears throat> bugünkü videomuzda size Adıyamanlılar Vakfı'ndan bahsetmek istiyorum. <clears throat> Bahsederken hemen ekran paylaşımı yaparak anlatmaya başlayacağım. Hızlıca ekranımızı paylaşalım. Evet, ee, Adıyamanlılar Vakfı bugün Adıyamanlı öğrencileri ilgilendiren aslında bir burs bu. Ee, ondan bahsetmek istiyorum size. Burs başvuru şartları e, ilk etapta birinci kaide Adıyamanlı olmak. E, başvuran öğrencinin veya babasının, dedesinin ve buna benzer yani kütüğünün e, Adıyaman görünmesi gerekiyor arkadaşlar. Kütüğü Adıyaman olmayıp doğum yeri Adıyaman görünenler Adıyamanlı sayılmıyor. Önce onu söyleyeyim. Ee, bir diğer başvuru şartı İstanbul ve Ankara'daki üniversitelerde veya Adıyaman Üniversitesi'nde öğrenci olmanız gerekiyor. Ee, özel üniversitelerde okuyanların yüzde yüz burslu okuyor olmaları gerekiyor. Ee, özel üniversitelerde ücretli okuyanlar yüzde yetmiş beş, yüzde elli, yüzde yirmi beş burslu okusalar dahi e, maalesef burs başvurusunda bulunamıyorlar. Ee, İstanbul, Ankara ve Adıyaman dışında okuyan öğrencilere de e, vakıf kısıtlı bütçesinden dolayı burs desteği sağlayamıyor. E, dolayısıyla bu durumdaki öğrenciler burs başvurusunda bulunamıyor. Ayrıca uzaktan eğitim veya açık öğretim programlarına kayıtlı öğrencilere de burs verilmiyor. E, öğrenci lisans öğrencisi olmak zorunda. Yüksek lisans veya doktora öğrencileri burs başvurusunda bulunamıyor. E, Adıyaman Üniversitesi'nde okuyan ön lisans öğrencileri de e, başvuruda bulunamıyor. Bir diğer kriter de e, burs almaya ihtiyacı olması öğrencinin. Burs başvurusunda bulunan öğrenci maddi desteğe ihtiyacı olduğunu e, vakfa ilettiği belgelerle e, ispatlamak zorunda. Biraz sonra o belgelerden de bahsedeceğim. Bir diğer kriter başarı kriteri. Başarılı olmasını istiyor öğrencinin vakıf. E, ara sınıflar için söz konusu olan bir şart bu. Hazırlık okuyan öğrencinin hazırlık sınıfını geçmiş olması gerekiyor. Çok özel bir e, durumu veya mazereti olmayıp birden fazla zayıf olan öğrenci burs başvurusunda bulunamıyor. E, peki burs başvuru takvimi nasıl işliyor? E, yeni bursiyerler için, ilk defa başvuracak olanlar için anlatıyorum aslında bu bölümü. İlk defa burs başvurusu yapacak öğrenciler ile daha önce burs başvurusunda bulunmuş ama burs almaya hak kazanmamış öğrenciler e, vakıf tarafından yeni öğrenci olarak addediliyor ve burs başvurularını internet üzerinden alıyorlar. sekiz Ekim yirmi Ekim iki bin yirmi bir tarihleri arasında alıyorlar. Dolayısıyla bu son gün. E, başvuruları web siteleri üzerinden, e, şu anda gördüğünüz web siteleri üzerinden alıyorlar. E, Arkasından bir mülakat süreci oluyor. E, burs başvurusunda bulunmak, bulunmak mülakata çağrılma anlamı taşımıyor. Onu özellikle belirteyim. E, burs, burs başvurusu yapan e, tüm yeni öğrencilerin mülakata gelmeleri gerekmiyor. E, mülakata katılmaya hak kazanan bursiyer adaylarına S M S ile mülakat günü ve saati bildiriliyor. Mülakatlar yirmi dokuz, otuz ve otuz bir Ekim tarihleri arasında olacak. Ee, ve mülakatlar vakfın İstanbul merkezinde, Ankara ve Adıyaman şubesinde yapılacak. Ee, ve web sitesi üzerinden de duyurulacak. Ee, evrak teslimleri, bu mülakatlara giderken ne tür evraklar yanınızda bulunması gerektiğinden biraz bahsedeyim. Bunları mülakat komisyonuna teslim etmeniz gerekiyor. Birincisi öğrenci belgesi. İkincisi e, üniversiteyi yeni kazananlar hariç transkript belgesi. E, eğer üniversiteyi yeni kazandıysanız Ö S Y M sınav sonuç belgesinin fotokopisini istiyorlar. E, aile nüfus kayıt örneği, kardeş veya kardeşlerinizin öğrenci belgesi, e, bir adet fotoğraf gerekiyor ve e, velinin durumunu gösterir bir belge istiyorlar. Burada kast, kasıtları şu, e, veya veli S S K veya emekli sandığına kayıtlı olarak çalışıyorsa veya emekli ise e, velinin maaş bordrosu gerekiyor. Veli eğer Bağkur'a kayıtlı esnaf ise velinin iş yerinin iki bin yirmi yılına ait vergi levhası fotokopisi e, veya çiftçilik Bağkur'u olanlar çiftçilik belgesi fotokopisi getirip göstermeleri gerekiyor. E, velisi yeşil kartlı olanlar e, velisinin yeşil kartının fotoğraflı sayfa ve arka sayfanın fotokopisini, bunu S G K web sitesinden çıktı olarak da alabiliyorsunuz. E, velinin durumu bunların hiçbirine uymayıp, örneğin köyde oturuyorlarsa muhtarlıktan, ilçede oturuyorlarsa kaymakamlıktan, ilde oturuyorlarsa valilikten alacakları. Velisinin işsiz veya fakir olduğuna dair bir belge veya gelir testi sonucu e, ibraz edilmesi gerekiyor. E, bursiyer listeleri açıklanması on beş Kasım'da olacak ve web sayfası üzerinden ilan edilecek. E, İstanbul'da okuyan öğrenciler için vakfın Bağcılar'daki genel merkezinde, e, Ankara ve Adıyaman'da okuyan öğrencilerse programdan önce duyurulacak mekanda her ay burs programları düzenlenecek ve bursiyerlerin katılımı buna mecburi. E, ben yine her videoda olduğu gibi vakfın e, adreslerini, hem Adıyaman Şube adresini, hem Ankara Şube adresini, hem İstanbul Şube adresini ve mail adreslerini e, bırakacağım. E, başvuruyu yaparken izlenecek adımları da en son olarak söyleyeyim. E, web sitesine giriş panelinden e, Adıyamanlılar Vakfı'nın web sitesine giriş panelinden üye girişinizi yapıyorsanız, üye değilseniz giriş panelinin alt kısmında yer alan üye ol bölümüne tıklıyorsunuz. Karşınıza çıkan üye formunu eksiksiz bir şekilde doldurup üye oluyorsunuz. Mail adresinize bir doğrulama linki geliyor. Bu linke tıklayıp üyeliğinizi aktifleştiriyorsunuz. Ee, üye olduktan sonra eğer şifrenizi unutursanız şifremi unuttum kısmında yeni şifreniz mail adresinize geliyor. Ee, üye panelinden girişinizi yapıyorsunuz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki burs başvurusu bölümünden burs başvuru formunu eksiksiz olarak dolduruyorsunuz. Form kaydınızı onayladıktan sonra burs başvurunuzun alındığına dair bir bilgi metni geliyor ekranınıza. E, burs başvuru durumunuzla ilgili düzeltme, çıktı alma vesaire gibi durumları üye girişi yaparak takip edebiliyor veya başvurunuzu güncelleyebiliyorsunuz. Ee, evet, bugün de Adıyamanlı öğrenciler için bir burs tanıtımında bulunduk. Farklı bir videoda yine görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.